Gündemindeki ve merak ettiği sonuçları itibariyle görüşme Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan Başkanı Biden arasındaki zirveydi. Bu zirveden neler çıktı? Bunları konuşacağız, bunu değerlendireceğiz. Sayın Süleyman Sanlı bu kez karşımızda olacak. Süleyman Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar diliyorum Barış Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler efendim. Uçakta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları vardı. Tabii biraz ekonomi tarafının öne çıktığını görüyoruz. Daha sık görüşme, daha ekonomik hedeflere ulaşma konusunda işbirliğinin, görüşmelerin artırılması mesajlarını aldık. İşte F-16 meselesinin bir taraftan konuşulduğunu da anlıyoruz ama işin ekonomi tarafına baktığımızda biraz daha sanki bu öne çıkıyor gibi. Hazine Maliye Bakanlarının biraz daha sık görüşmesi ve mütabık kalındığını anlıyoruz. Sizin bu konudaki değerlendirmeniz, Türk-Amerikan ikili ticaretinde bir dönem işte 100 milyar dolarlar konuşuluyordu. Geldiğimiz nokta itibariyle bu görüşme sonrasında nasıl bir değerlendirme yaparsınız? Buyurun.
Tabii ki. Öncelikle tabii ki 20 dakikalık planlanan bir görüşme 1 saat 10 dakikaya çıktı. Bu son derece olumlu bulduğumuzu ifade etmek isterim. Arka kapı ticaret diplomasisi ve diplomatlarımızın önemli bir başarısı bu kapsamda. Keza ikili ticaretten ziyade, yani çok taraflı ticaretin çok fazla tedarik zincirlerinin kırılmalarından ötürü de dünyadaki liberal ticaretin tehlikeye düştüğü bir dönem yaşıyoruz. Artık Dünya Ticaret Örgütü yaptırımları pek de geçerli olmuyor. Dünya Ticaret Örgütü veya Birleşmiş Milletler Konseyi gibi kurumlardan ziyade G7 ve G20 gibi zirvelerde çözüm bulunabiliyor. Çünkü liderlerin empati kurması sağlanabiliyor bu noktada. Tabii ki dünyamızın karşılaştığı bu sağlık krizinden sonra etkilenen bu tedarik zinciri kırılması, lojistik zincirinin kırılması emtia fiyatlarını da son derece olumsuz etkiledi. Öncesindeki dünya ticaret savaşlarından günümüze gelen karşılıklı etkileşim diyeyim. Çünkü dünyanın en büyük ekonomilerinin arasında gerçekleşen bir gerilim söz konusuydu. Bu kapsamda da görüşmelerle aşılmaya gayret edilecek. Bütün ülkeler bariyerler koymaya başladılar. Yani ikili anlaşmalar dahilinde olan, serbest ticaret anlaşmasına haiz olmayan her ülke hemen hemen birbirine bariyer koymaya başladı. Kendi üretim gücünü korumak adına. Artı enflasyonist baskı da gelişti. Bugün enflasyonun dünyanın ortak sorunu olduğunu gözlemledik ki Amerika Birleşik Devletleri'nde dahi %5'i geçen rakamlar söz konusu baktığımızda. İlerleyen aşamada bizim ikili ticaretimizde olumlu yansımalarını görecek miyiz? Evet. Ticaretimiz artmaya başladı mı Amerika Birleşik Devletleri ile? Evet. Şu anda Türkiye'nin ihracat sıralaması da ikinci sıraya yerleşti ve üstelik lojistik krizine rağmen yerleşti. Üstelik karşılıklı konulan bariyerlere, gümrük vergisi bariyerlerine rağmen bu gelişti. Bizim ticaret dünyası olarak beklentimiz, biz her zaman liberal ticareti savunuyoruz bu kapsamda. Keza bizim bağlı olduğumuz US Chamber'ın toplantılarında da bu yönlü baskı var. Özellikle Amerikan Ticaret Bakanlığı'na dünya ticaretindeki bu bariyerlerin kaldırılması yönünde ki zaten demir çelikle ilgili Avrupa Birliği'ne yönelik bu bariyerin karşılıklı kaldırılması söz konusu. Bizim de demir çelik sektörümüze ve alüminyum sektörümüze konulan bariyerlerden sonra farklı Amerikan mamullerine, örneğin lüks otomobil, örneğin tütün mamulleri gibi mütekabiliyet esaslı koyduğumuz bariyerler var. Hızlıca bu bariyerlerin kaldıracağımız, savunma sektöründe önünü açabilecek bir irade konulması gerekiyor. Bu kapsamda tabii ki karşılıklı beklentiler söz konusu. Amerika Birleşik Devletleri'nin artık özellikle pandemi döneminde yaşanılanlardan sonra Çin harici güvenilir tedarikçilere son derece ihtiyacı var. Bu ligde biz de yer alıyoruz. Keza Amerikan Ticaret Bakanı Sayın Wilbur Ross'un Türkiye ziyaretinde özellikle bu konunun altı çizildi. Türkiye güvenilir bir tedarikçidir diye.
Burada ama Süleyman Bey, araya ufak gireceğim, bir ölçek meselesi vardı değil mi?
Her anlamda Türkiye'nin...
Yani o Ticaret Bakanı Türkiye ve bayağı da kaldı Türkiye'de ama işte Türk üreticilerin ölçeği konusunda belki biraz daha kendimizi geliştirmemiz de gerekiyor.
Evet. Tabii ki bu anlamda Türkiye'nin liderliğinde ekonomik etki bölgesindeki coğrafyaları da kullanaraktan ancak bu ölçek sorununu aşabiliriz. Buna örnek vermek gerekirse evet, ölçek sorunumuz bu kapsamda var. Türkiye nitelikli üretim yapıyor. Ancak nicelik konusunda Amerikan piyasasına gerekli cevabı veremeyebiliyoruz. Bu anlamda Çin'e bağımlılık gelişiyor. Tabii ki bunun alternatifi Hindistan gibi gözüküyor ama tam da değil. Biz o ligde yer alıyoruz Barış Bey. Yani Endonezya, Malezya, Mısır, Türkiye'nin liderliğinde bu coğrafyadaki üretim tesislerini koordine edebildiğimizde üretim gücümüzü de kullanarak, tasarım gücümüzü de ön plana çıkartarak arzu ettiğimiz katma değerli ürün ihracatlarına doğru yönelebiliriz. Çünkü bugün baktığımızda her ne kadar Amerika'ya yönelik ihracatımız bir artış trendine girmiş olsa da pandemi öncesinde 2,6 trilyon dolar ithalat yapan, pandemi döneminde de 2,4 trilyon dolara düşen, ithalatı düşen bir ekonomiden bahsediyoruz. Esasında dünya gayri safi hasılasına baktığımızda Avrupa Birliği bileşenlerinin tamamı dünya gayri safi hasılasının %7'sini teşkil ediyor. Amerika Birleşik Devletleri tek başına %25'ini teşkil ediyor. Yani 4,5 Avrupa Birliği büyüklüğünde. Bu anlamda tabii birliklerimiz, İhracatçılar Meclisimiz, ihracatçılarımız, bizler Doğru işler yapmaya başladık. Eyalet bazlı çalışmaya başladık. Bu kapsamda eyalet ve sektör odaklı çalışmanın sonucunu da lojistik krizine rağmen ve dünyadaki emtia fiyatlarındaki belirsizliğe rağmen yukarı yönlü bir trende doğru yönelmeye başladı Amerika'ya yönelik ihracatımız bu kapsamda. Bakış açımız da değişmeye başladı. Onların da bakış açısı değişmeye başladı. Keza Türk tipi üretim beklenen bir üretim. Çünkü hızlı üretim, hızlı baktığınızda her ne kadar Türkiye'ye bir uygulanan proje dışına itilme F-35 projesinden ama Lockheed Martin'in mesela Türk tedarikçilerinden vazgeçmemek için inanılmaz direnç gösterdiğini biz Amerika Birleşik Devletleri'nde izliyoruz bu kapsamda. Çünkü Türk tedarikçilerle, üreticilerle çalışmak, üretim yapıları birbirine uyuyor. Hızlı üretiyoruz, hızlı uyum sağlıyoruz. Efendime söyleyeyim, güvenilir üretim de yapabiliyoruz bu kapsamda. Tasarım gücümüzle de bunu zaman içerisinde aşacağız tabii ki. Lojistik merkezleri projesi Amerika'ya yönelik ihracatımızı arttırmamız için olmazsa olmazımız ki keza Ticaret Bakanlığımızın bu yönlü kararını son derece destekliyoruz. Hızlıca kurmalıyız lojistik merkezlerimizi özel teşebbüslerin de katılımıyla. Çünkü orada artık ürünümüzü oraya indirip konsolide eder hale getirmemiz ve Amerikalı tüketicilerle buluşturmamız lazım. E-ticareti biliyorsunuz pandemi döneminde %25'lik rekor artışlar getirdi. Dijital çağ hızlandı bu anlamda. Pandeminin en önemli etkilerinden bir tanesi bu oldu. Eskiden anneanneler torunlarını alıp yaşadıkları şehrin çarşısına götürürken artık torunlar anneannelerinin elinden tutup nasıl bir software programına girip internetten alışveriş yapabileceğini göstermeye başladı pandemi döneminde.
Evet.
Bunu da bizim oraya meç etmemiz gerekiyor. Bunun sırrı da lojistik merkezleri. Ancak esası bir an önce karşılıklı ticareti engelleyen bu engelleri kaldırmamız lazım. En azından Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasındaki bu ticaret engellerini kaldırmamız lazım ki bu ivme hızlanarak artsın. 50 milyar dolarlık hedef. 50-50-100 milyar dolar karşılıklı zaten o hedef. Baktığımızda rakam sanki biraz yüksek gibi gözüküyor ama dediğim gibi 2,4 trilyon dolar ithalat yapan bir ekonomiye 50 milyar dolar ihracat yapabiliyor olmak, emin olun doğru projelerle, doğru açılımlarla, doğru yaklaşımlarla, doğru güven arttırıcı söylemlerle ve bu işbirliklerini de geliştirerekten ve onların neye ihtiyaçlarını olduğunun empatisini kuraraktan son derece mümkün. İlerleyen aşamada mutlak surette biz Türkiye olarak bir serbest ticaret anlaşmasının yolunu izlememiz lazım. İlerleyen günlerde şuna şahitlik edeceğiz. Daha önceden rafa kaldırılan Amerika Birleşik Devletleri Avrupa Birliği TAPA anlaşması yeniden raftan inebilir.
Evet.
Keza bunun ön hazırlıkları da yapılmaya başlandı. Ticaret lobilerinde biz bunu izliyoruz. Biz de hızlıca gümrük birliğimizi revize etmeliyiz. Amerika'nın desteğini alarak hatta Avrupa Birliği'ne bu konuda lobi yapılabilir, yapabiliriz bu kapsamda.
Ve Amerika'ya olan ticaretimizde bir serbest ticaret anlaşması ve buna gidecek kaldırım taşlarını, yol taşlarını döşemeliyiz. İlk adım mesela bir COISI modeli olabilir. Ürdün'ün başardığı, Mısır'ın yaptığı halihazırda. Ancak Türkiye bu konuda çok daha büyük ölçekte Cevap verebilir, yanıt verebilir.
Peki. Sayın Süleyman Sanlı, TABA-AmCham Başkanı, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. İyi akşamlar diliyorum. 60 dakikada bir ara vereceğiz, ardından devam edeceğiz.
İyi akşamlar.